Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün geç my club videosuna Minecraft my club videosuna nasıl kasacağımı 12'de atacağımı söylemiştim ama unuttum arkadaşlar ve şimdi atmaya karar verdim. Arkadaşlar, size şimdi my club taktiklerini göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak Mançay Konami Cup yani. Konami Cup'ı yaparsanız arkadaşlar, uzman 100 my club parası, orta düzey 75 my club parası, temelde 50 my club parası kazanacak arkadaşlar, bakın. Finalistleri izlerseniz de 10.000 altın veriyor arkadaşlar. Bir de 5.000. 15.000 altında 15.000 GP de buradan geliyor arkadaşlar. Yani şu an 100 my club parası 4 günde. Şimdi ikincisi. Arkadaşlar, şimdi size bir, ben bunların hepsini yaptığım için bu kadar oldu arkadaşlar. Gidin klasman yapın. Bakın klasman kaç yapmışım. 277 tane. Gidin arkadaşlar, ne yapın biliyor musun? Müzayede teklifine gidin, şey yapın. En altlara girin, durun ben size göstereceğim. Ve bunları yaparak 10 my club parası kazanabilirsiniz arkadaşlar. Durun, neredeydi? Arkadaşlar, ay pardon, menajer. L Roman yok ki mi ya? L Roman gelmiyor arkadaşlar. Ben o kadar her gün bakıyorum, gelmiyor. Şimdi müzayede listesi. Arkadaşlar, en altlardakilere kimse para vermemiştir ve mesela bakın 0. Bakın kimler var. Ve buna 1000 my club parası, 1000 GP verin. Şuna da 1000 GP verin. Buna da 1000 GP verdik arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bu 2 saat içinde vereceklerdir arkadaşlar. O yüzden dert etmeyin benim GP'm gitti diye. Benim elimde GP kalmadığı için geçen 250 bin 250 bin GP ile nasıl top açılımı yapmıştık arkadaşlar. Tek bir tane efsane gelmişti. Arkadaşlar, ikincisi. Bakın arkadaşlar, başarımlar geldi. Pardon arkadaşlar, bunları ben maç yaptığım için olmuş. Ama bakın.
Arkadaşlar, gidin oyuncu antrenman yapın. Benim oyuncularım antrenmanlı oldu, bu kadar güçlü. Takas yapın arkadaşlar. Bakın. Ben bunların hepsini yaptım. Sözleşmesini yenileyin menajerin. Oyuncuların sözleşmesini yenileyin. Sonra etkinlik puanıyla mesela arkadaşlar gidin hepsi 808 oyuncular olan orayı yükseltin. Benim evimde öyle bir şey olmadığı için yapamıyorum. Bakın arkadaşlar. Yani böyle toplam günde 200'e 300 my club parası kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim dediğim taktiklerle yaparsanız. Mesela bakın, başarımlarla 10 my club parası da alacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Bir de şu mesajlara bakalım kim neler varmış. Bir şey yok. Konami bir şey getirmiyor. Zaten oyunun açılmasına 2 hafta kaldı. Arkadaşlar bakın. Zamanla olacak bir şey. Bir de şu bunlara paranızı harcamayın arkadaşlar. Bu Iconic Moment Real Madrid Challenge'ı sakın açmayın arkadaşlar. Gidin hediyelerden açın. Ben biriktirdiğim için ben my club parasını 2000 2000 ay 2000 diyorum. 2 ayda yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar, o yüzden şey yapın. Hiçbir topu açmayın. Hep beleşlerden açın arkadaşlar. Mesela şey takım gücünüzü yükseltmek için yapmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şey olacak arkadaşlar. PES 21'in çıkmasına 2 hafta kaldı arkadaşlar. O yüzden size top açmayın. Ben bunu 2 ay önceden yapmıştım. Ve hiçbir topu açmadım. Tek beleşlerden açmıştım. Ve my club param bu kadar olmuştu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone ve aşağıda like atmayı unutmayın. Görüşürüz.